Ne oldu? Ne oldu? Bir şey söyleyeceğim. Ne oldu? Hadi eve gidiyoruz hadi.
Kaç.
Ne oldu? Utku'yu dövmeye mi gidiyorsun? Şş, Utku'yu mu döveceksin? Nereye koşuyorsun? Önüne bak önüne. Bak bak. Yavaş.
Bak Utku'yu döv.
Tamam düşersin gel gel. Tamam gel gel gel.
Çöp o çöp bu.
Ya tamam çöpe oynama çöple.
Hayır. Gel Utku buraya da. Hayırdır lan be.
Hayret. Üstü. Hadi eve hadi.
Mama, akka.
Attı attı gel. Hadi bizi eve götür hadi.
Ev nerede Uraz?
Orada mı?
Hadi yürü bakalım.
Hadi yürü o zaman kapıya.
Önden yürü, biz yolu bilmiyoruz. Önden yürü. Arka ben de yürü.
Anahtar Ela'da tamam. Aç, aç, açacağız hadi yürü. Tamam Ela kapıyı açsın hadi yürü.
Önden yürü, evin yolunu ben bilmiyorum ki, nasıl açacağım kapıyı?
Goboş.
Go go.
Ko- Toybox çöpü.
Ya elinde çöpü varsa el kendisi var. Gel.
Dur hadi kapıyı açalım. Ev nerede?
Gel gel tamam gel. Bir şey yok tamam tamam gel.
Kapı nerede? Yok. Oraya mı bizim evimiz?